Bugün Türkçe dersimizde Türkçe kitabımız seksen beş ve seksen altıdaki etkinlikleri birlikte yapacağız. Önce sayfa seksen beşteki açıklama metnini ben size okuyacağım. Siz de göz kaslarınızı kullanarak takip edin. Konumuz isim, ad. Bir şeyi, bir kimseyi anlatmaya, açıklamaya yarayan kelimelere isim, ad denir. Çocuklar, her varlığın bir ismi vardır. Şimdi aşağıdaki varlıkların isimlerini, yani adlarını örnekteki gibi yazalım. Şuraya taşıyayım. Birinciyi örnek vermiş şeker. İkinci görselimize bakıyoruz. İkinci görselimizdeki nesnenin ismi saat. Kol saati de diyebilirsiniz. Üçüncü görselimiz, üçüncü görselimizdeki nesnenin adı makas. Dördüncü görselimizdeki yiyeceğin ismi muz. Beşinci görselimizdeki objenin adı ev. Altıncı görselimizdeki hayvanın adı kedi. Yedinci görselimizdeki aracın adı, taşıtın adı araba. Sekizinci görselimizdeki varlık dağ. Dokuzuncu görselimizdeki eşyanın adı top. Onuncu görselimizdeki nesnenin adı masa. On birinci görselimizdeki on birinci görselimizde yer alan varlığın adı güneş. On ikinci görselimizde yer alan varlığın adı, nesnenin adı ya da eşyanın adı bisiklet. İkinci görselimiz saat, üçüncü görselimiz makas, dördüncü görselimiz muz, beşinci görselimiz ev, altıncı görselimiz kedi, yedinci görselimiz araba, sekizinci görselimiz dağ, dokuzuncu görselimiz top, onuncu görselimiz masa, on birinci görselimiz güneş, on ikinci görselimiz bisiklet. Böylece sayfa seksen beşteki etkinliği tamamlamış oluyoruz. Sayfa seksen altıya geçebiliriz. Aşağıda isimleri yazılı varlıkları kutulara çizelim. Kalem, gözlük, Çiçek, balon. Evet. Aşağıdaki kelimelerden isim olanları işaretleyelim. Balık bir isimdir, bir varlığın ismidir, bir hayvanın ismidir. Yıkamak bir iş anlatıyor. Herhangi bir varlığın ismi değildir. Jale bir kız ismi, bir isim. Koş bir hareket anlatıyor. Koşmak bir isim değil. Su bir içecek ismi, bu isimdir. Okudum bir iş belirtiyor. Bu bir isim değil. Yaptığım işi anlatıyor. Irmak bir isim. Telefon bir varlığın ismi. Fakat herhangi bir varlığın ismi değil. Türkiye ülkemizin ismidir. Balık, jale, su, ırmak, telefon ve Türkiye birer isimdir. Kazanım testi. Yukarıda görseli verilen varlığın ismi aşağıdakilerden hangisidir? Bu görselimizde bir mantar görüyoruz. Mantar seçeneği A şıkkında yer alıyor. A şıkkını işaretledim. Yukarıdaki cümlede kaç tane isim vardır? Ayşe bir isimdir. Kız ismi, süt bir içecek ismidir. İçti kelimesi ise isim değildir. Yapılan işi anlatmaktadır. O yüzden cümlemizde iki tane isim var. İki seçeneği B şıkkında.